Şimdi e, biz bir yandan bunları konuşurken tuhaf bir şey oldu. Merkez Bankası dün öyle bir hamle yaptı ki Metin Külünk bile hop bir, birader ne oluyor dedi. Kredi kartlarında e, nakit çekimini kaldırdı ve de bir limit getirdi. Ben bilmiyordum açıkçası. Ama pek çok kişi kredi kartıyla mesela altın alıyormuş. Hatta dün böyle bir sohbet arasında birisi dedi ki ya dedi altın alımında da şey koyuldu, yüzde otuzu kadar limitinin altın alabiliyorsun diyor dedi. Pek çok kişi mesela nakit çekip dolar alıyormuş. Bunu nasıl öğrendik? Ne zaman ki Merkez Bankası bu yasağı koydu? Ben o zaman öğrendim. Metin Külünk, yani AK Parti'nin önemli isimlerinden bir tanesi de tweet'i çaktı. Dedi ki ya bir dakika. Hangi akılla Merkez Bankası seçimi on gün kala hazırlanmış olduğu bu regülasyonlar ve mevzuatlarla birlikte kredilerin içeriği genişletildiği için maalesef hem reel sektör hem bankacılık anlamında büyüme noktasında çok ciddi bir sıkıntının içine girmesine sebep olmaktadır falan diyor. İşte kim bunu yapıyor diyor. Diyor ki piyasaları durdurmaya ne hakkınız var, bilmem ne var, kendinize gelin, kim bu kararı verdi diye şey yapıyor. Yani birileri diyor operasyon yapıyor diyor devletin içinde. Bunu diyen kim? AK Parti'nin AK Parti'nin milletvekili. Yani AK Parti'nin milletvekili, AK Parti'nin artık biliyoruz ki yüzde yüz kontrol ettiği Merkez Bankası'nı Erdoğan'a komplo kurmakla suçladı. Tweet attı. Peki ne oldu dersiniz? Hani böyle bir şey olabilir. Bir milletvekili de böyle düşünüyor olabilir. Bağımsız Merkez Bankası bundan etkilenecek mi dersiniz? Etkilendi. Bugün kararı kaldırdı. Apar topar. Ben şok tabii yani artık kimse yani şaşırmıyor ama yani ekonomistler de allak bullak olmuş durumda. Barış Soy, Soydan şu anda e, canlı yayında konuğum. Sanırım siz de şaşırdınız değil mi Barış Bey? Yani böyle bir anlık kararlar Merkez Bankası'ndan hani hop şey yasak getirdim, hop kaldırdım. İlginç bir ekonomi yönetimi var. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz bu kararın gelmesini ve anında bir gün sonra kaldırılmasını?
Çok garip gerçekten. E, bankalar da benim anladığım kadarıyla çok ayak uyduramamış durumda. Sabah ben bir bankanın A T M'sinden e, başka bir işlemim vardı. Ama orada nakit avanslar durdurulmuş gözüküyordu. Yani benim işte en büyük bankalardan biri, özel bankalardan birinin A T M'sinde açtığımda, yani kartımı taktığımda nakit avans işlemlerinin e, durdurulduğunu gördüm. Onu hatta kendi sosyal medyamda da paylaştım. E, büyük olasılıkla şöyle oldu. Bunu sabah biliyorsunuz, bu sabah Merkez Bankası kaldırdım diye bir yazı göndermiş tekrar. Önceki gün getirmişti bu kredi kartlarından nakit avans çekim sınırlandırması ve yasağı. İşte sizin dediğiniz gerekçeyle asıl oradaki mesele e, işte altın ve döviz alıyorlar. E, alıyorlar gerçekten, doğru, böyle bir şey var ama bu biraz pireye kızıp yorganı yakmaya döndü iş veya benzedi. Çünkü yani Türkiye'de yüz binlerce insan da, belki daha da fazla sayıda insan da ayın sonunu nakit avansa getiriyor. Öyle bir gerçek var. Yani Tamam, bazı insanlar bunu yapıyor. Onu yapmalarının da şöyle bir sebebi var. E, nakit avansın faizi, yani kredi kartında bu aktif faiz denilen faiz düşük, epey düşük. Çünkü Merkez Bankası'nın politika faizine göre hesaplanıyor ve işte yüzde bir nokta otuz altı aylık, yıllığı yüzde yirminin altına geliyor. E şimdi şöyle düşünelim. Hani Türkiye'de enflasyon zaten şu anda yüzde kırkın üzerinde, resmi enflasyon daha da yükselecek büyük olasılıkla. Üstelik seçim sonrasında altında ve dövizde bir yükseliş beklentisi var. E bu kadar düşük faizli yüzde yirminin altında ben alırım, nakit avanstan çekerim, döviz alırım, dolar alırım ya da altın alırım. Seçimden sonra yükselir ya da işte birkaç ay sonra yükselir, kar ederim diye hareket eden bir e, kesim var gerçekten. Yani bu doğru. Bu da sonuçta aslında mevcut ekonomi politikalarının bir, e, bir yan etkisi. Çünkü siz yani Merkez Bankası'nın politika faizini bu kadar düşük tutarsanız enflasyon Türkiye'de yüzde elli, altmış, yetmiş bir ara seksen iken Merkez Bankası'nın politika faizi bu kadar düşük olursa e, kredi kartı faizindeki bu imkanı da bazı insanlar e, kullanmak ister. Bu oldu. Ama yani hani tekrar şeyi söylemek istiyorum. Buradaki asıl mesele, asıl hikaye, yani yüz binlerce insan ayın sonunu nakit avans çekerek getirmeye çalışırken onları bir kalemde böyle hani göz ardı edip, Metin Külünk'ün dediği de doğru gerçekten, seçime giderken hem de yani dar gelirlilerin e, te, kullandığı temel enstrümanlardan birini kapatıp şey gibi hani e, öğrenci yani şeyi kapatmak gibi, yani milli, öğrencilere kızıp milli eğitimi kapatmak gibi ve üniversiteleri kapat, kapatmak gibi başka bir e, şeyle e, amaçla e, sonuçta olan o insanlara oldu. Yani nakit avansla ayın sonunu getirmeye çalışanlara oldu ve işte bunu herhalde fark ettiler. Zaten dün Metin Külünk o e, şeyi, tepkiyi gösterdikten sonra şeyde de Cumhurbaşkanlığında da bu konuda yani bir e, aksiyon alındığını ben duydum. Ankara'da öyle bir kulis bilgisi var. Hatta Merkez Bankası'na sorulmuş. Nasıl yaptınız böyle bir şeyi diye biraz da hani zigaya çekilmiş diyelim. Ve yine bir kulis bilgisi, e, başkan yardımcılarını e, Sayın Başkan Kavcıoğlu, e, yani bir iki tane başkan, hani kararın arkasındaki e, başkanlar biraz hani nasıl diyelim e, bu konunun sorumlusu olarak ortada kalmışlar. E, şimdi işte bu sabah
Peki ama bir şey var Barış Bey. Şimdi bunu durduk yere de yapmıyorlar. Yani bir sıkıntı var.
Tabii.
Başka bir sıkıntı var ekonomide.
Evet, evet, tabii, tabii ki.
Şimdi mesela bunu durdurdular ama bence dokuz günlük durdurdular. Eninde sonunda bunu yapmak zorunda mı kalacaklar sizce? Yani seçime kadar mı durdurdular? Neden böyle bir hamle yapmak zorunda hissettiler kendilerini?
Ya şimdi şöyle, e, ya bütün bunlar tabii hep seçime kadar olan uygulamalar. Ya seçimden sonra bambaşka bir fiya-, piya-, piyasalarda bambaşka bir Türkiye ile karşı karşıya kalacağız. Ya şu anki mesele içeride çok ciddi bir döviz ve altın talebi var. Ve işte dün açıklandı, ön, geçen haftanın Merkez Bankası rezerv verisi açıklandı dün. Ve Merkez Bankası'nın harcanabilir rezervi E, yani başka bankaların emaneten borç olarak verdiği dövizler falan değil. Yani kendisinin böyle harcayabileceği, rahatça harcayabileceği rezerv iki milyar küsura gerilemiş. Yani iki milyar dolar sadece kasasında bu piyasaya satabileceği döviz var. Biliyorsunuz e, doları kontrol altında tutmak için aylardır, hatta yıl, yani işte bir buçuk yıldır piyasaya sürekli döviz satılıyor. Ve Merkez Bankası rezervlerinden ve son haftalarda, yani Nisan ayında ve bu ay daha da arttı. Ve işte bu e, sözünü ettiğim seviye iki milyar dolar civarı olan seviye biraz ürkütücü bir seviye. Yani çünkü bu Merkez Bankası'nın kasasında para kalmadı demek gibi bir şey. Yani bunun bir adım sonrası aslında ya ödemeler dengesi krizi ya da e, daha katı daha katı önlemlerin gelmesi. Yani ne demek daha katı önlemlerin gelmesi? Bu içerideki döviz talebini durdurmak için, gemlemek için yani şu an uygulanan önlemlerden daha katı önlemlerin uygulanmaya başlanması. Mesela bireylere yönelik bir takım yasaklar, kısıtlamalar getirilmesi. Bu nakit avans meselesi onun ilk adımıydı gibi gözüküyor. Yani
Barış Bey, bir de piyasada para yok. Yani hem T L yok hem döviz hiç yok zaten.
yasak, evet.
Yani geçen gün işte bir arkadaşım büyük bir bankanın ana şubesine gidiyor.
Doğru.
Yanında diyor ki ya bir adam geldi yedi bin dolar çekmek istiyor. Şube diyormuş ki para yok. Diyormuş ki nasıl olmaz, burası ana şubeniz yani kendi hesabımdan yedi bin dolar çekmek istiyorum. Bir başkası anlatıyor dün mesela. Ya diyor gittim diyor otuz bin lira alacağım diyor. Çekmeye çalışıyorum. Yok diyorlar diyor otuz bin lira. Gittim diyor dışarıdan bankamatikten çekmeye çalışıyorum diyor. Orada da komisyon veriyorum diyor şeyde. Yani ciddi bir şey var yani bunu artık yavaş yavaş hani seçimlere dokuz gün kala bu artık hissediliyor yani sokakta da hissedilmeye başlandı.
Evet.
Sadece bankalar arası alışverişte değil. Haksız mıyım?
Çok haklısınız. Ben buna zaten finansal OHAL demiştim daha önce. Yani bu aslında olağanüstü hal. Yani şimdi normal bir ekonomide bunlar olmaz. Ya bunların hiçbiri olmaz. Geçen sene başladı bütün bu önlemler. Ya ihracatçı da mesela gelirlerin yüzde kırkını satıyor Merkez Bankası'na. Bu da olmaz normal bir ekonomide. Yani çünkü Avrupa'da yok, başka ülke Asya'da yok, Güney Kore'de yok. Ne bileyim hani Türkiye ile kıyaslayabileceğimiz ülkelerde yok. Türkiye'de var, Rusya'da var. Ama şimdi son dönemde iyice arttı bu uygulamalar. Yani katı önlemler, iş gerçekten bir OHAL, yani finansal bir OHAL'le dönüşmüş durumda. Bu gerçekten sürdürülemez. Nakit para yok dediğiniz gibi bu arada kredilere de şu an şirketler erişemiyor. Şirketler de çok
Kredi de yok. Evet. Kredi zaten hiç yok. Uzun süredir yok. Ama son dönem iyicene şeye dönmüş durumda.
Onun da son, evet, son dönem iyicene durdu. Onun da sebebi aynı. Orada da şey e, mantığı var. Ya bu şirketler kredi alıyor. Gidiyorlar krediyle dolar alıyorlar. Ya da altın alıyorlar. Yani onun arkasında da aynı mantık var. Ya şimdi aslında bütün bu aslında buradaki hedef e, seçim öncesinde dövizde sert bir yükselişin önüne geçmek. Hatta orada yani e, şöyle bir şey vardı bir, yani Ankara'da konuşulan bilgi ne derece doğru bilmiyorum ama görüntü o şekilde gerçekten de seçime yirmi liranın altında tutarak doları gitmek istiyor hükümet.
Birinci turda bunu başardı. Şimdi ikinci tura kaldı. Kaldı önümüzde bir hafta ve şu anda da işte on dokuz yetmiş beş civarında bankalar arası piyasada ve aslında biraz daha dişini sıkarsa bunu başaracak. Zaten yani seçimden sonra bütün bunların ben değişeceğini düşünüyorum.